Günaydın Efendi Emre.
Niye ben bir tane alarm kurmuşum ya?
Bugün kahvaltıyı siz hazırlamak istemiştiniz, unuttunuz mu?
Bir an için çok kötü bir kabus görmüştüm biliyor musun? Ben ne zamandır kendime remodel yapmadım ya? Önceki varyasyonlarım aklıma geldi. Çok kötüydü. Bu halde kalmayı tercih ederim. Hı? Ekmekler biraz bayatlamış. Nasıl kullanabilirim acaba bunları? Ah, buldum. Yumurtalı ekmek. Emre Bey'in yumurtalı ekmekleri çok lezzetlidir. O ilahi varlıkları bile delirtir. Bütçe dostu ve çok lezzetlidir. Bayat ekmek ve yumurta ile ye gitsin. Tıpkı anne eli değmiş gibidir.
Günaydın. Yardımcı olmamızı ister misiniz?
İyi de sizin uyuyor olmanız lazımdı.
Dostum, sabahın altısında yumurtalı ekmek diye şarkı söylüyordun. Nasıl uyanmayalım?
Yumurtalı ekmek. Emre Bey'in yumurtalı ekmekleri çok lezzetlidir. O ilahi varlıkları bile de... Neyse, madem siz de uyandınız bari kahvaltıyı dışarıda yapalım. İnsanın dışarıda kahvaltı yapması kadar güzel bir şey yok ha.
Emre Men, kurgusal tanrıların birinci ve ikinci kuralını çiğnedin. Bunun için cezalandırılacaksın.
İşte şimdi ayva yedim.
Arkadaşımızı çok mu istiyorsun? Gel de al.
Onu istemiyorum. Emrediyorum.
Ha!
Hayır, durun!
Ah!
Safir, kes şunu. Senin istediğin benim.
Emre, bu kadını tanıyor musun?
Evet ama açıklayamam maalesef.
Pekala, mahkeme için karakter arkadaşların da gelecek.
Yumurtalı ekmekler geliyor.
Kurgusal mahkemede saygı. Emre Men, kurgusal tanrıların kanunlarından birinci ve ikinci maddeyi çiğnedi. Bunlar en basit olanları hem de. 1 Eylül tarihi. Emre Men, kurgusal tanrı halini ekran önünde gösterdi.
Ama onu arkadaşlarımı kurtarmak için yapmıştım. Ve sonrasında herkesin hafızasından silmiştim.
Bunu şimdi oylayıcılar düşünecek.
Bekle, bunu hatırlamıyorum. Ve Emre bunu bizim için mi yapmış?
İkinci kural ihlali ise kurgusal tanrıların yerine bir yabancı getirmek ve kurgusal gardiyanlara karşı gelmek. Eğer kendini savunmayacaksan cezan ebedi yok oluştur.
Durun! Bunları yapmam için gerekli bir nedenim var. Tamam, ilk başta hatalıydım. Lakin onu düzelttim. Ama ikinci şeyde hatamı kabul ediyorum. Fakat bunu yapmamın bir nedeni vardı. Evrensel İmparatoru yenmek, yani Yıldız Safiye'ni. Eğer o serbest kalsaydı bütün yaratılışı, bütün kurgusal evrenleri yok edebilirdi. Onu arkadaşlarımın sayesinde yendim. Bu yüzden bazı kuralları ihlal etmek zorunda kaldım.
Yani bütün kurgusal evrenleri kurtardınız.
Evet, benim savunmam bu.
Bu oylamanın sonucunu değiştirir. Emre Men bütün oyların sonucunda kontrollü bir şekilde serbest bırakılmıştır.
Oley!
İşte bu be!
Bir şart ile, eğer kurgusal tanrı halini bir kişiye bile gösterirse yok olur.
Tamam.
Mahkemeye gelen herkes için teşekkürler. Buradan ayrılırken ben ve Emre Men'in haricinde herkesin hafızası silinecektir.
Emre, iyi misin? Biraz değişiksin.
Sorun yok, sadece aklıma bir şey gelmişti de boş ver.
Yok olmuş gezegenler, patlamış yıldızlar ve yok olmuş kara delikler. Uzayda hiç böyle bir şey olmamıştı. Ama bu gezegen en az hasar gören son gezegen. Belki bir şeyler bulabilirim. Pekala, işte bu ilginç.